Hatay'ın 3 ilçesinin içme suyunu karşılayan ve elektrik üretimi yapılan Büyük Karaçay Barajı'nda su oranının %100 kapasiteye ulaşmasıyla kontrollü olarak tahliye gerçekleştiriliyor. Geçtiğimiz aylarda Hatay'da kuvvetli sağanak yağışlar etkili olmuştu. Geçen yılki yağış miktarından fazla olan yağışlar kentin çoğu ilçesini etkiledi. Samandağ ilçesinde bulunan Büyük Karaçay Barajı'nda da doluluk oranı en üst seviyeye ulaştı. Barajdan dolu savaktan su tahliyesi başladı. Güvenlik önlemleri çerçevesinde gerçekleştirilen tahliye drone ile havadan da görüntülendi. Büyük Karaçay Barajı Antakya, Defne ve Samandağ ilçesinin içme suyu ihtiyacını karşılayan barajda elektrik üretimi de gerçekleştiriliyor. Yağışların fazla olduğundan dolayı barajın dolduğunu ifade eden vatandaş Soner Demir şöyle konuştu.
Şu an Samandağ ilçemizin Yaylıca mahallesinde bulunan Karaçay Barajı'ndayız. Bu sene bereketli geçti. Yağışlar bayağı fazla olduğundan dolayı barajımız doldu. Sarkıklardan şu an dolu barajı boşaltma işlemi gerçekleşiyor. İnşallah yağışlar bu şekilde sürekli devam eder. Bereketli bir sene olur.
Fazla su galiba tamamen doldu.
Aynen, yağış fazla olduğu için baraj tamamen doldu. Tamamen dolduğu için sarkıklardan fazla suyu akıtıyorlar şu an.
Nasıl duruyor peki görüntü?
Görüntü süper, harika bir görüntü.
Bereket
Bereketli olur. Yani daha daha yağar inşallah. Yağış berekettir biliyorsunuz. Biz de bekliyoruz yağışın devamını.